2024 yılında enflasyon ortamından çıktığımız için maliyetler çok yüksek, üretimler minimuma düştü, yeni konut inşaatlar yapmadı. Tüm Türkiye'de birazcık azalan trend içerisinde gerçekleşti bu süreç.
Gayrimenkul sektörü için 2024 çetin bir mücadele yılı olarak kayıtlara geçti. Faiz oranlarının yüksekliği, iç talepteki daralma sektördeki büyüme potansiyelini baskıladı.
Alım gücünün biraz düşmesinden dolayı stok yığılması oldu. Bu stok yığılması da müteahhitler için, üretenler için kazancımızı azalttı.
Yeni projelerde yavaşlama yaşandı. Özellikle ekonomik belirsizlikler müteahhitlerin ve yatırımcıların risk iştahını azalttı.
Yeniden bina yapmaya, yeniden imalat etmeye gerek duymadık bizlerde. Ve 2024 yılında daha az konut yapıldı.
Tüm bu karamsar tabloya rağmen Antalya'nın turizm potansiyeli ve göç alma eğilimi gayrimenkul yatırımcılarını cazip kılmaya devam etti.
Bu bölgenin hem coğrafi, hem turizm, hem kültürel anlamda daha çok göç aldığı için talep daha fazla oluşuyor. Her yıl ortalama Manavgat'a 20 bine yakın bir göç oluyor. Bu da demek oluyor ki 6 bin 5 bin bantında bir konut imalatının olması gerekiyor.
2025 yılına bakıldığında ise sektör temsilcileri daha temkinli ama umutlu. Faiz oranlarında düşüş ve ekonomik istikrar sağlanırsa piyasanın toparlanması kaçınılmaz.
Bir miktar faizin düşeceğini umut ediyoruz. Onun için 2025'e daha umutla bakıyoruz.
Gayrimenkulün uzun vadede her zaman kazandırdığını belirten sektörün deneyimli ismi konut almak isteyenler için doğru zamanı da açıkladı.
Elinde bir miktar birikmişi olan herkes en kısa zamanda ev alması tavsiye ederim. Çünkü faizlerin düşmesiyle ters orantı olarak evler yükseliyor.
Elit yaşamın yeni adresi Green Park Residence. Modern mimarili projemizde 4 blok ve 72 daire sizleri bekliyor. Yetişkin ve çocuk yüzme havuzu.
Bugüne değin yaklaşık 1200 konut inşa eden Salih Çiftçi, insana yakışır projeler ve sosyal alanların önemini vurguluyor. Herkesin bir evi olması ise en büyük dileği.
Biz projeleri tabii gerçekleştirirken birazcık daha böyle insana yakışır projeler yapmak istiyoruz. Biraz daha ufkumuzu yukarıdan tutuyoruz. Biraz daha doğalsal enstrümanları daha çok kullanıyoruz. Sosyal alanları daha çok üretmek istiyoruz. Çünkü çocuklarımız olsun, ailelerimiz iç içe mutlu bir yuvada büyümesini istiyoruz. Herkesin birer ev olmasını isteyenlerden biri. İnşallah herkes bir ev sahibi olur.
Salih Çiftçi gibi deneyimli isimlerin sektöre olan güveni yatırımcıları olumlu etkiliyor.
Herkes mutlu olur. 1200'e yakın konut yaptık Manavgat ölçeğinde.
Ancak ekonomik koşulların belirsizliği sektörün geleceği konusunda soru işaretleri yaratıyor. Antalya'da gayrimenkul piyasasının geleceği hem yerel hem de küresel gelişmelere bağlı olarak 2025'te yeniden şekillenecek.
2025 yılı Manavgat'ımıza, Antalya'mıza, tüm Türk ulusuna hayırlı olmasını dilerim. Mutlu yuvalar dilerim. Herkes bir ev sahibi olsun inşallah.